Merhaba, her gün sokağa atılmış, barınaklara terk edilmiş, sahipsiz onlarca, yüzlerce, binlerce hayvan sokaklarda yaşıyor. Ve bu sokakta yaşayan hayvanları her ilde, her kasabada, hatta birçok köylerde koruyan, kollayan, besleyen gönüllüler var.
Lady. Hadi bakayım ye. Afiyet olsun. Hoş bulduk, hoş bulduk. Yiyin bakalım, afiyet olsun. İndi. Allah'ım, ben de diyorum ki bu çatırtı nereden geliyor? Eşek. Panço, afiyet olsun. Afiyet şeker olsun hepinize. Yarasın. <laughs> Benim güzel yavrularım gelmiş. Allah. Beni özledin mi güzelim? Hı?
Bu gönüllülerle bilmiyorum şimdiye kadar hiç ilgilendiniz mi, neler yaptığının farkında mısınız ama bu gönüllü insanlar gerçekten çok fedakarca çalışıyorlar. Onlarla yakından ilgilendiğinizde bakıyorsunuz ki hepsinin veterinerlere, fırınlara yüzlerce, binlerce lira borçları var. Ve bu arada tabii veterinerleri de unutmamak lazım. Gönüllü olarak paralarını ne zaman alacaklarını bilmeden binlerce veterinerde bu kazada yaralanan, hastalanan ya da yaşlılık sebebiyle, gençlik sebebiyle ya da doğum sebebiyle işte birçok şekilde hasta olan hayvanlara yardım ediyorlar.
Bu Ramazan gününde aslında hepimiz bu gönüllü insanların sayfalarına girerek, onların Instagram sayfalarında var. Onlara mama ya da kumbaralarına çok küçük ya da büyük meblağlarda yardımlarda bulunarak onların bu işi gönüllü olarak yapmalarını destekleyebiliriz. Çünkü nereye kadar, hiç para olmadan nereye kadar bu işi gönüllü olarak sürdürebilirler? Nasıl hepimiz her gün yemek yiyorsak, işte o kediler de köpekler de, o özellikle de şehir dışında kimsenin ilgilenmediği, terk etmediği o onlarca köpeğin de her gün yemeğe ihtiyacı var. Bazıları haftalarca yemek yemiyorlar. O yüzden hepimizin onlara gönüllü olarak yardım edemesek bile hiç olmazsa gönüllü olarak yardım eden insanlara destek olmak boynumuzun borcu. Desteklerinizi bekliyorum. Birçok site var bu konuda, o gönüllülerin üye olduğu siteler. O sitelerden herhangi birisine girerek hangi şehirde, hangi kişiye yardım etmek istiyorsanız onların kumbaralarına ister hediye çeki, isterseniz mama yardımı, battaniye yardımı ya da herhangi bir şekilde yardım yaparak onlara destek olabilirsiniz. Hatta evlerine de mama yollayabilirsiniz. Ama böyle sitelerden onlara destek olmak çok kolay. Hediye çekleri çok çok daha basit. 10 liradan başlamak üzere işte 100 liraya, 1000 liraya, 2000 liraya kadar hediye çekleri var. Gönlünüzden ne koparsa onların kumbaralarını atarak destek olmamız gerekiyor. Çünkü o sokakta yaşayan, o yüzlerce, binlerce hayvan, Türkiye'nin her yerinde yaşayan bu hayvanların bir canı var. Kimisini yani o kadar korkunç şeyler görüyoruz ki her gün artık anlatmaya bile insan üzülüyor. Yani içimiz kaldırmıyor. En son Balıkesir'de 5. 6. kattan atılan, aşağıya atılan bir kedi. Ya yapmayın ya, gerçekten yapmayın böyle şeyler. Lütfen biraz daha vicdanlı olun. Korkunç şu yaşananlar. Hepimizin elimizi vicdanına koymamız gerekiyor. Desteklerinizi bekliyorum.